Oğuz, yeni nesil öğrenme dediğimiz nedir acaba? İçinde neler barındırır?
Aslında uzun yıllardır bizim de heyecanla üzerinde çalıştığımız, sadece bu pandemi dönemini ilgilendirmeyen, son 10 yılda büyük gelişimler gösteren bir konu. Biz bunu öğrenmenin yeni yüzü olarak tanımlıyoruz. Değişen yüzü olarak tanımlıyoruz yeni nesil öğrenmeyi. Bunun bir görünür yüzü var. Yani üzerinde hepimizin bildiği bazı değişikliklerin olduğu. Örneğin pandemi döneminde daha sık yaşadık. Sınıflarda daha az sayıda ya da hemen hemen hiç sayıda bulunup daha çok evden, online ortamlardan şu anda olduğu gibi eğitimlere katılmak gibi. Ama bunun değişmeyen, görünen yüzünün değişmeyen bir kısmı da var. Çoğunlukla eğitimlerimizi gene eski modelde vermeye devam ettik, gayret ettik. Kolay olmasa da her zaman. Yani bizim blok eğitim dediğimiz bir eğitimde işte birden fazla konuyu işleyip bunu katılımcılara en iyi şekilde aktarmak. Sınıfta yaptığımız aktiviteleri omuz üstü görünen bu ortamda mümkün olduğunca yapabilmek gibi gayret ettiğimiz değişmeyen bir kısmı da var. Bir de tamamen değişimi içeren bir görünmeyen yüzü var. Bu da aslında baktığınız zaman bu değişim nerelerde oluyor diye. Birincisi bir öğrenme bilimi. Hakikaten bilimi daha iyi öğrendikçe son yıllarda özellikle hem gen teknolojisinde hem sinir bilimde hem sosyal psikolojide birçok şeyi daha iyi öğrendikçe geliştirdiğimiz bir öğrenme bilimi. İkincisi öğrenme teknolojileri. Yani teknolojinin, dijitalleşmenin öğrenme süreçleri ve aktiviteleri içerisinde daha fazla etkimesi. Üçüncüsü artık günümüzde iş hayatının, tabii yetişkin eğitimi için daha çok konuşuyoruz. İş hayatının daha çok gereksinim duyduğu yeni yetkinliklerin kazanılmasına yönelik öğrenme ki burada hem teknik açıdan yeni uzmanlıklar söz konusu ama özellikle sizlerin de bildiği gibi davranışsal yetkinliklerin daha fazla ön plana çıkması ve farklı yetkinlikleri kazanmaya sahip olmamız aslında öğrenmenin içerisinde davranış değişikliğini de daha fazla ön plana çıkarıyor. Bir çok daha önemli bir değişiklik ise öğrenmenin katılımcı, öğrenen, eğitim alan odaklı, merkezli hale gelmesi. Yani klasik eğitimde biliyorsunuz bir eğitim müfredatı hazırlanır, bunun programı yapılır, içerik belirlenir, hangi zamanlamada nasıl verileceği düşünülür. Ama eğitime katılan herkes birbirinden farklı. Bugün bunu çok daha iyi ölçebiliyoruz, çok daha iyi görebiliyoruz. Herkesin ihtiyacı farklı, çalışma ortamı farklı, çalıştığı çevre şartlar farklı, bilgi düzeyi farklı, davranış potansiyeli farklı. O zaman aslında Eğitim sisteminin biraz daha kişiselleştirilmiş, bireyselleştirilmiş ve kişiye özgü olarak yürümesi daha fazla ön plana çıkıyor. Yani öğrenen odaklı bir eğitim sistemi. Aslında bunları bir araya getirdiğimizde eğitim modelinde ciddi bir değişiklik var. Yeni nesil öğrenme olarak bundan bahsediyoruz. Ve bu
Bunu da zaten teknolojiyi, dijitali kullanmadan da bu söylediklerini yapmak da mümkün değil yani.
Yani yöntem olarak ne kadar eğitmenlerde de yetkinlik olarak, pratik olarak, uygulama olarak değişiklik gerektirse de öğretmen rolünün ortadan yavaş yavaş kalkıp eğitmen rolünün farklı özellikler almasını gerektirse de bu bahsettiğimiz kişiselleştirme, özelleştirme, sinir bilimi kullanarak aslında pekiştirme, bilgiyi davranışa dönüştürme hakikaten teknoloji olmadan, dijitalleşme olmadan yapılabilecek bir şey değil. Tabii bu da bize toplamda baktığımızda bugün itibariyle harmanlanmış eğitim dediğimiz, yani alıştığımız sınıf eğitimini, bunun yanında dijital ortamlardan pekiştirmeyi, dijital ortamlar üzerinden yönetici ya da eğitmenlerin sağlayacağı koçluk, mentorluk desteğini, iş süreçleriyle ya da hedeflerimizle, yani performansla öğrenme sürecinin ilintilendirilmesini ve bir arada yürümesini, ölçme değerlendirmenin çok fazla öne çıkmasını, eğitimin artık deneyim boyutunda izlenmesini, yani yaptığımız herhangi bir aktivite, bu bir sınıftaki aktivite olabilir, dinlediğimiz bir podcast olabilir, okuduğumuz bir kitap olabilir ya da bir staj, pratik uygulama olabilir. Aktivite bazında ölçümlenebilmesini ve ona göre de aslında her bir insanın bir eğitim, gelişim, yetkinlik, uzmanlık haritasının çıkmasını ve bunun da zamana yayılmasını ortaya çıkarıyor. Aslında önemli bir değişiklik.